Arabamı getirin benim. Arabamı getirin hemen. Hemen arabamı getirin.
Ya neden bu kadar heyecanlıyım ben? Daha işe alıp almadığım belli bile değil. Ama böyle kalbim güm güm atıyor.
Menajerine güvenmediğin için olabilir mi acaba?
Ay, sana da böyle bir oyun oynattığım için özür dilerim. Çok üzgünüm.
Bakalım oyunculuğu kotarabilecek miyim?
Sakin Yiğit, sakin. Sakin ol. Sakin.
10 dakikada hallederiz. Asıl stresli olan işin gelmesini beklemek olacak. Faiz beni beklemiyor. Tıkır tıkır işliyor. Ben kapatıyorum, Yiğit arıyor. Aşkım?
He aşkım. Kimle konuşuyorsun 2 saattir çan çan çan?
Ay, kim olacak canım, Elmas. Biliyorsun çenesini onun.
He ama o çene araba kullanırken iyi değil ha.
Ne? Nereden biliyorsun araba kullandığımı?
Nereden bileyim canım, işte sesten anladım. Oradan anladım. Nereden anlayacağım başka? Nereden bileyim?
Aa, tabii canım.
Şirketten çıktı dediler. Bakalım nereye gidiyorsun yemeğe?
Nereye gideyim canım? Kuaföre.
Allah Allah. Git git bitmedi şu kuaför işleri. Ne yapıyorsun? Baştan mı yaratıyorlar ha?
Yok. En son gittiğimde çok insan vardı. Ben de yaptıramadım bir şey. O yüzden. Bu arada sen de arabadasın galiba. Aşkım? Aşkım, duyuyor musun beni?
Ha çok iyi duyuyorum, çok iyi. Sen devam et. Sen devam et. Ben duyuyorum seni. Takipteyim, merak etme. Duyuyorum.
Peki.
Evet delikanlı. Ben Yağmur'un abisiyim.
Yiğit'in sesi bir tuhaftı sanki.
Öğle yemeğine çıkıyoruz deseydin. Yani şirketten beraber çıktık sonuçta, birileri görmüş olabilir.
Ne bileyim, kafamı kaldı bende. Yalan söyleyince böyle oluyorum işte. Bir sakin olup düşünemiyorum.
Neyse. Önce şu işi halledelim de sonra Yiğit'e bir çözüm düşünürüz. Hadi.
Tamam, girelim mi?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Nur? Ha?
Nur Hanım, sizi ışık hızıyla eski popülerliğinize yeniden kavuşturacağımızdan hiç şüpheniz olmasın.
Aslında ben o kadar...
Nur Hanım için hedef içi boş bir popülarite değil. Yani imza atacağı işlerde önemli olan işlerin niteliği ve kalitesi. Ben de kendisinin menajeri olarak ona yapılan tekliflerde öncelikle işlerin niteliğini göz önünde bulunduracağım. Sizinle çalışmadan önce şu sözleşmeye de bir göz atabilirim, değil mi?
Alayım lütfen.
Ben alayım onu. Teşekkürler.
Of, adama bak. Tam bir tıraş köpüğü reklamı görüyorum.
Az bile görüyorsun. Ayaklayıcı reklam resmen.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben size form vereyim.
Hatta stüdyoya alalım sizi. Hemen kayıt işlemlerinizi yapalım.
Ha, yok yok, yanlış anladınız. Ben de oyuncu, manken, konken falan değilim. Birini arıyordum da.
Ay ben sizi birine benzeteceğim ama çıkaramıyorum. Şimdi çıkaracağım.
Menajeriniz düşündüğümüzden de sıkı pazarlıkçı çıktı Nur Hanım.
Ya sormayın.
Evet. Evet.
Ya ben Nur Kozan'ı arıyorum. Burada mı kendisi? Gördünüz mü?
Yiğit Kozan. Yiğit Kozan bu.
Peki beni tanıdığınıza göre artık kimi aradığımı da tahmin ediyorsunuzdur. Nur Hanım nerede?
Menajeriniz bizi ne kadar zorlasa da biz sizden vazgeçmiyoruz. Hayırlı olsun.
Nur. Ne oluyor burada? Ha?
Yiğit.
Ne yapıyorsun?